Herkese merhaba. Bugün sizlerle aloe vera'nın cilt hakkındaki faydalarını konuşacağız. Bir de aloe vera ile beraber, ya tabii sadece aloe vera değil, bunun yanında limonla birlikte cildimiz için çok güzel bir tonik tarzı bir şey yapacağız. Ben daha önce yaptım ve denedim zaten, şu kısmı kendim için kullanmıştım. Denemediğim hiçbir şey de zaten kesinlikle paylaşmam. Çok memnun kaldım. O yüzden şimdi sizlerle paylaşacağım. Bunun için ilk önce aloe vera'yı nasıl kesiyoruz onu bir göstereyim. Biliyorsunuz çok böyle akışkan bir bitki. Böyle çok yapış yapış, akışkan değil ama çok yapış yapış. Dikkatli kesiyorum. Kesmeye çalışıyorum. Çünkü şey, diğerleri zarar görmesin değil mi? Şu şekilde temizleyeyim şuralarını. Hatta şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Şöyle, şöyle keseyim. Bir saniye hemen geliyorum. Şunları çöpe atacağım. Bıçağımı da yıkayacağım. Alışkanlık gibi bir şey bu. Sürekli böyle yıkamak zorunda hissediyorum. Sizde de oluyordur mutlaka. Muhakkak oluyordur yani. Şu şekilde ayırıyorum aloe'mu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hmm, küçük bir kap. Neyse, çay tabağı olur. Küçük bir çay tabağına şunları koyayım. İçindeki jeli kullanacağız. Ee, benim kahverengi lekelerim vardı. Şey yaptı böyle. Hmm, daha böyle cilt tonumu eşitledi diyebilirim size. Keşke öncesi sonrası fotoğrafı çekseydim dedim hatta. Sivilcelerimi azalttı. Yok denecek kadar az şu an. Hatta yok. <laughs> Yani öyle diyebilirim. Denemiş olanlarınız vardır aranız, aramızda ama olsun. Biz yine de paylaşalım. Elçiye zeval olmaz demişler neticede, değil mi? Çok böyle aslında direkt alıp yüzüne sürsem mükemmel ama <laughs> böyle uğraşınca birazcık gıcık bir şey. Gıcık bir jel.
Çünkü gerçekten böyle uzuyor. Ne gibi ne gibi ne gibi. Baksanıza yani şuna. Tabii güzellik yolunda her yol mübah. Kesinlikle mübah yani. Niye mübah? Salyangoz kremi kullanıyorlar ayol. Aloe vera kullansa ne kullanmasa şuna bak, cillop gibi bitki. Besle büyüt sür. Besle büyüt sür. Şunu şöyle atayım. Yeşil yerlerini alacağım şimdi. Hemen ellerimi <laughs> yıkayacağım. Şunu dökeyim. Evet, şimdi içerisine koyacağımız limonumuzu kesiyorum. Ben çeyrek limon kullandım. Siz yarım da kullanabilirsiniz. Cildinizin yağ oranına göre değişiyor bu tabi. Zaten aloe'm da azdı. Ondan dolayı birazcık da. Biliyorsunuz aloe vera A, E ve C vitaminleri bakımından oldukça zengin bir bitki. Tabi bunun yanında potasyum açısından da oldukça zengin. Yani cilt için bize verebileceği o kadar fazla şey var ki. Mesela pürüzsüzlük kazanmamız, cildimizin pürüzsüz olmasını sağlıyor. Yağlı ciltlerde yüzün parlamasını engelliyor. Kuru ciltlerde de çatlamasını engelleyip daha böyle ton eşitleyici oluyor. Şimdi ekstradan bir de bu, bu yaptığım, yapacağım şeyi tonik olarak kullanıyorum. Ki zaten kendimde sürekli yapıyorum ve bu şekilde kullanıyorum. Faydasını da görüyorum açıkçası. Cilt problemi olanlar için gerçekten kurtarıcı bir bitki aloe vera ve bakımı da çok kolay. Ve çok fazla türeyen bir bitki. Sürekli gördüğünüz fotoğrafta da zaten sürekli böyle etrafına yayılıyor. Ee, bir başka özelliği de ciltte oluşan lekeleri yok edebiliyor. Zaten söylemiştim ama söylemek istedim yine. Dediğim gibi e, renk tonunu eşitliyor. Bir de en güzeli de şey, yazın böyle hani böcek veya sinek ısırıyor ya, ona sadece aloe vera'nın kendisini sürebilirsiniz. Kaşıntıya iyi geliyor.
Böyle de bir özelliği var. Zaten aloe vera'nın iyi gelmediği çok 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 az şey vardır. Hatta belki de yoktur diyebiliriz. Gerçekten öyle çünkü. Tabii bunların oluşması için hem bugün yaptığım bu maskeyi ya da bu toniği bugün uyguladım. Bir hafta uygula ya da iki hafta uygula sonra bırak. Böyle bir şey değil. En az bir ay, bir buçuk ay bunu uygulayacaksınız. Uygulayacaksınız ki faydasını göreceksiniz. Çünkü bu bir haftada uygulayıp da sonuç alabileceğiniz bir şey değil, biliyorsunuz zaten. Sivilceler e, derimizin çok altından geldiği için ilk önce cildimizi temizleyeceğiz. Ya gece uyumadan önce sürüyorsanız ilk önce yüzümüzü temizleyeceğiz. Daha sonra uygula-, uygulayacaksınız. Temiz bir cilde uygularsanız farkı daha net görürsünüz. Hmm, şimdi geçelim bence. İçerisine bir miktar su ekledim. Su zaten olmazsa olmazımız biliyorsunuz. Yaşam kaynağı kendisi. Şu an blenderdan geçireceğim ve hazır olacak. Şu şekilde bırakayım. Bunu isterseniz süzgeçten geçirip, isterseniz sadece kullanabilirsiniz. Siz nasıl arzu ederseniz. Süzgeçten geçirirseniz içerisindeki limon kalıntıları olmaz. Daha rahat kullanabilirsiniz. Ben limon kalıntılarını seviyorum açıkçası. O yüzden süzgeçten geçirmiyorum. Ama dediğim gibi siz eğer rahatsız oluyorsanız kesinlikle e, süzgeçten geçirip o şekilde dondurabilirsiniz. Ben bunları e, ne zaman yapmıştım? Bir ay kadar önce yaptım. Bir ya da bir buçuk ay kadar önce yapmıştım. Bu ikinci fasıl zaten. E, altı tane çıkmıştı. İkisini kullandım. Bu şekilde. Zaten çok rahat kullanabileceğiniz şeyler şu an eriyor. Dolaba koymam gerekiyor ama video çekeyim diye koyamıyorum. Bu şekilde yani haftada bir tane tüketebilirsiniz. Aman <laughs> tüketebilirsiniz. Haftada e, iki üç kere rahat yaparsınız. Yani bundan haftada bir kere yapsanız size yeter, öyle söyleyebilirim. Ee, bir gün durması gerekiyor buzdolabında. Bir günden sonra kullanabiliyorsunuz. Eğer evde aloenuz çoksa dediğim gibi biter bitmez hemen yaparsınız, dolaba koyarsınız. Bir hafta yeter zaten size. Belki iki hafta böyle kullanırsanız da daha az, daha küçük bir kabınız varsa ona koyarsanız daha uzun sürede size yetebilir. Onun için mutlaka mutlaka bunu deneyin. Asla pişman olmayacaksınız. Şu şekilde kaşık yardımıyla da koyabilirsiniz. Azar azar koyarsanız da olur. Bu şekilde buzdolabına koyacağım. Bir gün bekleteceğim ve kullanacağım. Dediğim gibi bunu ortadan iki, ortadan ayırırsınız, dörde bölersiniz vesaire vesaire. Kalıplarınıza göre siz ayarlarsınız. O şekilde kullanırsınız, kullanabilirsiniz. Kullandığınız zaman kesinlikle çok faydasını göreceksiniz ve asla pişman olmayacaksınız. Dediğim gibi eğer cildinizde e, ciddi anlamda sorunlar varsa hafifletiyor, yara varsa geçiriyor, tahriş varsa geçiriyor, ciddi anlamda hızla iyileştiriyor. <sighs> Yani aloe vera biçilmemiş kaftan cildimiz için bence bunu kullanmalıyız. Bence bunu herkes kullanmalı. Ki zaten evinizde olan bir şey. Ekstradan limon yani. Herkesin evinde mutlaka vardır olan şeyler. Limon koymasanız dahi sadece aloe ile bile yapabilirsiniz. Ekstra da içine evinizde varsa salatalık koyabilirsiniz. Yani bunlar bunları daha türetebiliriz, daha uzatabiliriz ama diğer videolarda. O yüzden siz şimdilik sadece bunu yapın. Kullanın bir, bir buçuk ay kadar, sonra yorumlara bekliyorum. Çünkü gerçekten memnun olacağınızı düşünüyorum. Haybeye Mutfak sayfasına abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Yeni tonik maskeler için. Hepinizi çok seviyoruz. Öpüldünüz.